Küçük bir koruyucu levha gibi görünen, gerçekte memenin çevresinde görülebilen üç minyatür kameradan oluşan komple bir vizyon sistemidir. S C A'nın bu tekniğiyle bir yapışkan kordonunun uygulanması gerçek zamanlı olarak kontrol edilebilir. Denetimin yenilikçi şekli uygulama sistemlerine yönelik gelecekteki talepleri de karşılar. Entegre çözüm sayesinde bu zamana kadar üretim prosesinde gerekli olan istasyon devre dışı kalmıştır. Belirleyici olan komple yapışkan dikişinin uygulama sırasında kesintisiz ve tam olarak değerlendirilmesidir. Uygulama kafasının sürekli olarak yön değiştirmesi önlenmeli ve buna rağmen her taraftan kesintisiz bir algılama mümkün olmalıdır. Bu özellik üç yüz altmış derece kamera sistemi ile sağlanır. Bu sırada her zaman bir yapışkan kordonu tam olarak belirlenebilecek ve değerlendirilebilecek şekilde vizyon yazılımı üzerinden üç kamera birbirine bağlanmıştır. Aydınlatma tekniği de sensör kafasına yerleştirilmiştir. Birkaç yüz ışıklı diyot uygun filtre camlarıyla yapışkan kordonunun yapı parçasına her zaman iyi bir kontrasta bulunması ve harici ışık etkisinin mümkün olduğunca engellenmesini sağlar. Standart kafayla maksimum beş yüz milimetre bölü saniyeye kadar uygulama hızları mümkündür. Bu sırada sıfır virgül beş milimetrelik bir ölçüm hassasiyeti kabul edilir. Sistemin görevi kordon geometrisine genişlik sapma kontrolü yapmak, boşlukları algılamak ve bunun dışında yapı parçası kenarı bazında bir konum algılaması gerçekleştirmektir. Kontrol sistemi S C A dozaj sisteminin kumandasına entegre edilmiştir. Mevcut sistemlere daha sonradan ekleme de mümkündür. İSRA firmasıyla birlikte geliştirilen Easy, Enhanced Adhesive and Sealant Inspection sisteminin kullanımı, özellikle sistemlerde çalışma, onarım ve bakım sırasında sinerjiler üreten standart bir grafik kullanıcı arayüzü üzerinden gerçekleşir. Sistem yapısı en yeni yazılım geliştirmelerini baz alır ve çok sayıda özellikle donatılmıştır. Bir otomatik öğretme modu öğretme işlemini kolaylaştırır ve bu sayede otomatik olarak temel parametreleri sağlar. Bu olanak sayesinde klasik sistemlerde birkaç gün süren işletime alma işlemi birkaç saat içinde tamamlanabilir. İnteraktif bir sistem sihirbazı işletime alma sırasında ya da daha sonraki değişikliklerde tüm parametrelerin hızlı ve uygulamaya özel olarak ayarlanmasına yardım eder. Aynı şekilde parametrelerin büyük bir bölümünün ve yapışkan malzemesinin orijinal üretim yapı parçalarıyla belirlenmesi de zaman tasarrufu sağlayan bir olanaktır. Kullanıcı arayüzü üzerinde genel görüş sağlayacak şekilde yapılandırılmış görüntüleme penceresi ve kullanım elemanları, kullanıcının gerekli tüm bilgiler ve fonksiyonları bir bakışta görmesini sağlar. Tüm araçlar ve parametrelerin ayarlanması ve kontrolü referans resimleri yardımıyla mümkündür.
Direkt olarak güncel robot hızına bağlanarak uygulama sırasında her yirmi beş milimetrede bir değerlendirilen bir resmin oluşturulması sağlanır. Yapışkan ya da izolasyon maddesi uygulamasının pozisyon, genişlik ve süreklilik açısından gerçek kontrolü karşılaştırma yoluyla gerçekleşir. Ölçüm verileri ve diğer tüm değerler bir kontrol veri tabanında belgelenir. Bu sayede serbest olarak seçilen arama ve düzenleme kriterleriyle ayrıntılı hata istatistikleri oluşturulabilir. S C A, vizyon sistemi ile robot sistemleri kullanılan yapışkan ve izolasyon maddesi uygulamalarında teslimat programına başka bir yenilikçi ürün katmıştır. Özellikle otomotiv endüstrisinde artan kalite talepleri bağlamında vizyon sistemi maksimum ekonomik olma özelliği sağlayarak yüzde yüz bir kalite kontrolüne olanak sağlar.